Malın taksimatı birkaç yönden yapılır. Mesela mütekavvim olanla olmayan, ondan sonra misli olan ve olmayan, kıyemi olan, ondan sonra şimdi anlatacağım beş kısım, ondan sonra inşallah anlatacağımız aynı, ayın ve deyin kısımları var. Mal çeşitli yönlerden böyle taksime tabi tutuluyor. Şimdi ikinci ya da üçüncü taksimimiz malın beş kısma ayrılması.
Evet.
Bir, vezni olanlar. Vezni ne demek?
Tartıyla, kilo,
Tartı yani kilo ile
Tartıyla,
kilo tartıyla.
satılan.
tartıyla satılanlar. Vezni. Bunun cem'i vezniyat gelir. Vezniyat. Ya da mevzun, mevzunat şeklinde gelir. Mevzunat şeklinde gelir.
Verseydi.
Tartıyla satılanlar.
Hı hı.
Tartıyla. Mesela diyelim ki elma, demir,
Un.
kömür gibi.
Yok.
Misal. İki, keyli,
Keyli. Ölçü yani litreyle satılan.
ölçüyle değil, hayır o da
Litreyle.
Ölçek.
olmadı, ölçekle
Ölçek.
Kiloyla, kilo.
satılan, ölçekle.
Ölçekle.
Keyli, keyliyat.
Elma.
Şunlar kilo ile satılanlar, bunlar keyl ile satılanlar.
Hmm.
Keyl kilo.
Kilo.
Ölçek. Ya da mekil, mekil, mekilat. Mekilat. Ne gibi? Mesela süt, zeytinyağı,
Un.
Petrol.
Un da olabilir mi?
Gali.
petrol, petrol, su gibi.
Gali mi?
Hmm.
Üç,
Litre yani Zirai.
Kaçak çay.
zirai olanlar. Ondan sonra zirai ziraiyat ya da mezru', terzi, terzi metresinin adı neydi mezru?
Mezure.
Mezure, mezru. Şu işte mezru. Ondan sonra mezruat. Mezruat.
Naam.
Ne gibi? Kumaş, arazi, hortum gibi. Sonra adedi,
Taneyle.
adediyat,
Naam.
ma'dud, ma'dudat, ma'dudat.
Yumurta.
Yumurta, Sanayi mamulleri,
Hayvanlar.
mam, mamulleri gibi.
Bir de hocam bunu iki kısma ayırmışsınız herhalde.
Bunu kendi içinde ikiye ayırıyoruz.
Adediyat mutekarib.
Adediyatı mütekaribe.
Mutekarib.
Mütekaribe.
Tamam.
Öbürü el mütefavite.
Mutefa mutefavit. Mutefavit.
Yani büyüklü küçüklü arasında mı?
Mütefavite. Ne gibi? Bunu altına yazayım bir dakika. Şöyle yazayım. El mütefavite. Şu, şunlar aynı zamanda şunun örnekleri. Şunun örnekleri. Bunun örneği de mesela hayvanlar. Hayvanlar gibi. Şimdi bunların bunların ilk dördü ilk dördü şöyle misli mallardır.
Hmm.
Misli mallardır. Ama şu sonuncusu şu sonuncusu kıyamidir.
Mutefavit.
Kıyami mallardır. Kıyami mallar. Mütekaribe satılırken büyüklükleri arasında fark gözetilmeyenler. Bir daha söylüyorum.
Mukarebe diyoruz. Mukarebe yakınlık.
Satılırken taneyle satılanlar ama <clears throat> birimleri arasında fiyat farkı gözetilmeyenler. Mütekaribe olanlar.
Böylece.
Ha, mütefavite ise fiyat farkı olanlar. Mesela standart sanayi mamulleri aynı boy, aynı mark, aynı şey buzdolabı arasında bir fiyat farkı yoktur. Ya da diyelim üretilmiş bir çark düşünüyorsunuz, dişli.
Hocam şu an
Onun gibi beş yüz tane var. Arasında fiyat farkı yoktur. Standarttır yani. Şey, ama hayvanlar öyle değil. elli tane koyun getir şuraya. Hiçbiri, hiçbiri diğerini tutmaz. Biri diğerinden mutlaka farklıdır. Ve fiyat farkı da olabilir. Bu şekilde taneyle satılıp da bu şekilde arada fark olanlar adediyatı mütefavite olmuş oluyor. Bu da başka bir taksimat olmuş oluyor. Şimdi geliyoruz ayna deyin. Malı bir de öyle ayıracağız. Ayna deyin. Ancak ayna deyini söylemeden önce zimmeti anlatmamız gerekir.
Şöyle bir çizgi çekiyorum. Ez-zimmetu, ez-zimme vasfun vasfun yesiru
Karibun.
bihi, evet, yesiru bihil insanu
Yakınlaştırıcı.
ehlen lima lehu ve ma aleyhi. Zimmet buymuş. Böylece ezberleyeceğiz. Vasfun yesiru bihil insanu. Kayıt yapıyor musunuz bilmiyorum.
Evet hocam.
O kayıt da deftere kayıt yapıyor musunuz?
Ha.
Bunlar yazılacak. Dersten sonra da grup oluşturun. Kendi aranızda tekrar edin. Özellikle muamelatta bir önceki ders olmazsa bir sonrakinin anlamı kalmaz. üç beş kişi bir araya gelin ve ders tekrar edin. Dersteyim. Ben İstanbul'dayım. Evet. Zimmet neymiş? Bir vasıfmış. Bu vasıf insanı ne yapıyormuş? Ehil hale getiriyormuş. Hangi konuda? Leh ve aleyhindeki şeylere ehil. Leh ve aleyhindeki şeylere muhatap hale getiriyormuş. Hatırlıyorsanız vücub ehliyeti için ilzam ve iltizam demiştik.
Evet.
Aynısı bura içinde söylenebilir. Lima lehu ilzam edici yapıyor o vasıf. İnsanı ilzam edici yapıyor. Bir de iltizam edici. Başkasına karşı sorumlu kılıcı. İlzam başkasını sorumlu tutuyor, tutabiliyor. Başkasına karşı da sorumlu olabiliyor. Vücub ehliyeti. Mesela diyelim ki aynı örneği vereceğim. Şu kitap pazarlık yaptık. Kaça anlaştık? otuz lira diyelim. Kitabı verdim, otuz lira aldım. Beni karşı tarafa bir kitap verecekli kılan, beni ona karşı ilzam eden benim zimmetimdir. Zimmet sahibi olduğum içindir. Ondan ona onu ona karşı beni sorumlu tutan bu. Ve ma aleyhi. Lehu ondan beni otuz lira alacaklı kılan, yani benim onu ilzam etmem zimmet vasfından dolayı oluyor. Zimmet. Zimmet aslında insanda varsayılan bir kaptır.
Bir insan düşünüyorsunuz. Sanal olarak bir kap olarak var kabul ediyorsunuz. Mana, ma, fihi ma'nel vi'a kelimesi var. El vi'a'u ne? Kap.
Kap.
İnsanda sanal bir kap düşünüyorsunuz. O kabın içerisinde ilzam ve iltizamdan doğan şeyler konacak. O kabın içine.
Hı.
Mesela hepimizin bir meyli vardır değil mi?
Evet.
O meyil neremizde?
Düşünce.
Bizim zimmetimizde olur o zaman.
Söyleyin. Neremizde?
Düşüncemizde.
Yani via Ruhumuzda.
Şimdi bir dolap gibi düşününüz onu. O dolaba kitaplarımızı koyuyoruz değil mi? O dolap nerede?
Herhalde odada.
Sanal alemde hocam.
Bizim milkimizde.
Yani işte şu dolap diyemiyor ama varsayıyoruz değil mi?
Evet.
Aha.
Çünkü hangi bilgisayardan girerseniz girin o dolap karşına çıkıyor.
Evet.
İşte insanı da insanı da zimmeti de insana ait böyle bir kap gibi düşününüz.
Ama nerede olduğu belli.
İçine bir şeyler koyacağız. Tamam mı? Bir şeyler koyacağız. Şimdilik bu kadar yeter zimmetle ilgili. Geçiyorum. Tekrar döneceğiz buna. Malı bir de hangi yönlerini ele aldık? El aynu, bir de eddeyn. Öyle değil mi?
Evet.
Eddeyn. Aynı olan mal, ayn biliyorsun göz anlamına da geliyor. Bir malın kendisi anlamına da geliyor.
Aşikar ayrı.
Pınar anlamına geliyor.
Ya sonra.
Ondan sonra altın anlamına geliyor. Geliyor. El aynu göz önünde olan, yani mevcut olan, var olan, artı başkasıyla, başkasının hakkıyla karışık olmayan.
Hı.
Aynı için iki şart söyledim bakınız. Ne dedim? Bir, var olacak.
Var oluyor.
İşte şu kitap var. Tamam mı? Bir de başkası buna ortak olmamış olacak. Sadece bir kişiye ait olmuş olacak. Şu kitap diyelim ki benim olsun, mülkü benim olsun. Mevcut da mevcut. Başkasında ortaklığı yok. Bu aynıdır. Tamam mı? Aynı. Deyn ise ya henüz yoktur. Tamam mı? Ya henüz yoktur. Ya da varsa da başkasının hakkıyla karışıktır. Mesela bir yığın buğday düşününüz. Bir de başka bir yığın düşününüz. İki ayrı kişiye ait bu yığınlar. Bunlar ayındır. Sonra iradeli ya da irası, iradesiz. Bu buğdayların karıştığını düşününüz.
Birisi mesela on ölçekli, birisi beş ölçekli. Karıştı birbirine. Bu on beş ölçekteki ikiye bir hisseler, iki hisse birinin, bir hisse birinin verdiğim ölçüye göre bu hisselerin her biri deyindir. Aynı değildir. Niye? Çünkü başkasının hakkıyla karışık oldu.
Başkasının hakkı karıştı.
Anladık mı? Sonra anlaştık, bölüştük. Beşini bir tarafa, on ölçeğini bir tarafa ayırdık. Yine ayınlaştı o. Tamam mı? Karışık iken tekrar düşünüyoruz. Birisinin üçte bir hissesi var. Birinin üçte iki hissesi var. Peki o üçte bir hisse yığının neresinde?
Parçasında.
Yığının neresinde?
Herhangi bir yerinde.
Her tarafında.
Her tarafı.
Evet.
Bir bardak çay düşünün. Bir şeker attık, karıştırdık, karıştırdık. Şeker çayın neresinde?
Her yerinde.
Her tarafında.
Homojen oldu.
Onun gibi düşününüz. Bu üçte birlik hisse ile üçte ikilik hisse şai'dir. Ne demek şai?
Yaygın.
Yaygın.
Yaygındır.
Bu şekilde o yığının her tarafında olan bir hak için, bir mal için müşah kelimesi kullanılır. Belki metinleri okuduysan daha önce geçmiştir bu kelime.
Evet, müşa.
Hatırlıyor musunuz?
Arazide, arazide özellikle müşa arazi.
Evet, müşah. Müşah bu şekilde her tarafında olan, belli bir köşesinde olmayan, anlaşıldı mı? Başkasının hakkıyla karışık bulunan hissenin adıdır. Müşah. Mesela gelecek ileride diyecek ki وَلَا يَجُوزُ هِبَةُ الْمُشَاعِ diyecek mesela.
Evet. Herkes.
Veya el müşa'u la yecuzu rehnuha diyecek mesela. Tamam mı? Böyle müşa. Veya el müşa'u la yecuzu vakfuha mesela gibi gelecek. Tamam mı? Bu müşa. Peki niçin müşa oluyor? Şöyle düşünelim. Şunu bir karışık mal olarak düşününüz. Şunu yüzde elli yüzde elli olsun. Yüzde elli iki kişiye ait. Bunlardan birisinin birisinin hissesi neresindedir?
Müşah.
Her tarafında.
Her taraf.
Her tarafında. Diyelim ki arada anlaştılar, bunu ikiye böldüler. Şurası A'nın, şurası B'nin hissesi olsun. Aslında işin içerisinde bir takas var. Ama burada mali mübadele hükümleri uygulanmıyor. Nasıl bir takas var? B şuradaki haklarını, haklarını A'nın şuradaki haklarıyla takas etti.
Ay evet. Evet.
Şuradaki hakkını, A'nın hakkını kendisi aldı. Şuradaki hakkını A'ya verdi. Tamam mı?
Ama buna biz mübadele demiyoruz. Ne diyoruz? Fıkıhta buna kısmet deniliyor.
Muhayese.
Muhayyee değil.
Taksim etmek.
Kısmet, taksim deniliyor. Kısmet onun için ibareler de gelecek. Diyecek ki mesela eğer tek cins ise ve misli ise burada ifraz manası hakimdir diyecek. Fakat arada farklılıklar olan bir ortak mal bölüşülüyorsa bunda mübadele manası hakimdir diyecek. Bak mübadele demeyecek. Mübadele manası hakimdir diyecek. Niye böyle diyor? Çünkü net mübadele olsa işin içerisine şufa hakkı girer. Faiz girebilir. Anlaşıldı mı? Bunlar mübadele manası hakimdir ya da ifraz manası hakimdir dedim mi bunlar dışarıda kalıyor. İnceliği gördünüz mü?
Evet.
Fıkıh kitaplarında bu kelimeler çok titizlikle kullanılır. Ya ifraz yerine başka, aynı manaya başka bir kelime kullanalım. Onu yapmıyor bizimkiler.
Hocam o kadar ince ki neredeyse hiç anlamadık yani.
<laughs> Nasıl?
<laughs> O kadar ince ki hocam.
Evet.
Çok zor.
Anlamadınız öyle mi?
<laughs> Maşallah hocam.
Anlamadınız.
Hocam yani biraz
Hı.
Kavraması zor hocam.
anlıyoruz da anlıyoruz hocam.
Kavramak.
Şimdi bak. Ama hepiniz daha önce bir metin okudunuz.
Okuduk hocam.
Hocam bu bunun üzeri.
Evet.
Ama çok farklı gibi duruyor hocam.
<laughs>
Hocam Yo yo farklı değil hocam.
Hocam
Farklı değil de.
Hı.
Şimdi hocam biraz malumatlar üst üste geliyor ya hocam.
Hı.
O, o yüzden biraz herhalde.
Onun için zihnimizin zekatlı kısmını değil tamamını kullanacağız.
Tarımlar hocam.
Müslümanlar Allah rızası için aklının zekatlı kısmını kullanıyor. Kendi menfaatine, ticaretine geldiğimi ben şaşıyorum. Saf adam kendi ticaretinde öyle bir kafası çalışıyor ki ben şaşıyorum yani. Yüzde yüzünü vereceğiz. Şimdi taksim edilmeden önce B'nin şurada hissesi var mıydı?
Var.
Var.
Vardı.
Müşa.
A'nın da burada vardı.
Var.
Vardı hocam.
Taksim ettiler.
Evet hocam.
Dediler ki B, ben buradaki senin hisseni alıyorum, buradaki hissemi sana veriyorum demiş oldular.
Evet. Evet.
Ama bu kamil bir mübadele değil.
Evet.
Mübadele manası hakim. Kıyemi ise,
Hmm.
misli ise ifraz, ayırma manası hakimdir.
Evet.
Tamam mı? Ve bunlara dayalı olarak hükümler vardır. Farklı hükümler vardır. Az önce bir iki tane söyledim. Mübadele manası yüzde yüz olsaydı, mesela bu buraya hakkını sattığı zaman, sattığı diyeceğim bak şimdi, kamil olsaydı, o zaman şuna bitişik olan tarla sahibi şufa hakkını kullanırdı.
Öyle bir şey yok.
Hmm.
Ya da bu buradakini ile şuradakiyle takas ettiği zaman faiz ilkeleri arayacaktık. Acaba cins birliği var mı? Cins birliği varsa eşitlik var mı? Peşinlik var mı? Anlaşıldı mı? Bunu arayacaktık. Fakat burada mübadele değil. Mübadele manası hakimdir dedim mi mübadele dayalı bunun hepsi kenarda kalıyor.
Hmm.
Anladık?
Anladım.
Anladım.
Şimdi daha iyi anladık herhalde.
Evet.
Peki hocam bunu A ile B sonradan tarlalarını bitiştirip ortak iş yaparsa sonra taksim yaparken de diyelim A aldı kendi tarlasını B ile karıştırdı.
Mesela nasıl? Evet.
Dedi ki biz artık bu tarlada ortağız. Öyle bir şey oluyor mu acaba bilmiyorum.
Az önce ne dedim? Yığınlar ayrı duruyordu.
Evet.
Aynı.
Evet.
Birleştirdiler. Deyin oldu. Tekrar anlaştılar, ayırdılar. Yine aynı oldu.
Hmm.
Eskiye geri dönüyor.
Dedim değil mi?
Bu sefer satmaya
Evet hocam.
Burada tarla yerine buğdayı koydum.
çalışsın. Hmm.
Buğday yığınını koydum.
E, şufa hakkı ortaya girer mi dedim mi? A diyelim sonra satmaya çalıştı hakkını.
Yok. Şu, şu hakkı girmez. Onun için diyoruz ki onun için diyoruz ki kısmette şufa hakkı yoktur.
Buğday da şufa gibi.
Hmm.
Bak bir daha söylüyorum. Kısmette şufa hakkı yoktur.
Şifa hakkı yoktur.
Bey'de var mı? Var.
Var.
Çünkü B'de tam tamına mübadele var.
Hmm.
Kiraya vermede şufa hakkı var mı?
Yok.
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 Satış.
Menfaatimiz.
Olması gerekir mi zamanımızda?
Evet. Gerekir hocam.
Sanki gerekir gibi zamanımızda. Ama kitaplarda icarede şufanın olabileceğini bir tek şeyde gördüm. Şatıbi'nin muvafakatında gördüm. Başka yerden ben hatırlamıyorum. Şimdi siz daha iyi bulursunuz. Çünkü bilgisayara bir giriyorsunuz, nerede ne varsa çıkarabiliyorsunuz. Bizim okuduğumuz yıllarda bunlar yoktu. Kendin kitabı okuduysan ve oradaki bilgiyi bir yere not ettiysen ya da hatırında ise ancak hatırlayabiliyor. Başka yok. Şimdi bilgiye ulaşmak hayret verici, verici derecede kolay. Herhalde şeyi kullanıyorsunuz rahatlıkla değil mi bu bilgisayar şeylerini?
Şamile mi?
Evet, onu rahat kullanıyorsunuz herhalde. Kullanmanız da gerekir. Yani eskiyle kıyas kabul etmeyecek derece kolaylık var şu anda. Kıyas edemiyorsunuz. Mümkün değil. Eskiden bir hadis-i şerifi ya ezbere yerini bilecektik ya da elimizde o bir Avrupalı'nın hazırladığı konkordans, mucem.
Konkordans hocam.
Bunu da bulabilirsen var. Yoksa birine sorarsın ya ezberinde var mı? Yok. Ama şimdi bir kelime yazıyorsun, sana iki yüz elli tane kaynak veriyor. Al, nasıl kullanırsa kullan.
Evet. Ayna deyin demek ki anlaşıldı herhalde.
Evet.
Ayna deyin. Deyin aynı zamanda borç anlamında da kullanılıyor mu?
Evet.
Evet hocam.
Kullanılıyor.
Kullanıyorum.
Nasıl oluyor bu? Bakınız. Diyelim ki birisi bizden yüz lira istedi. Biz de borç verdik.
Evet.
O yüz liramızı bizi aldı, götürdü, harcadı, bozdu, bilmem ne yaptı. Bizim yüz liralık bir mal varlığımız var mı?
Var.
Evet.
Nerede?
Onun malında yaygın.
O adamın hanesinde hocam.
O adamın cebinde mi?
Adamın yanında.
Kutusunda.
Zimmetinde.
Zimmetinde.
Zimmetinde hocam.
O sanal kabın içinde.
Sanal kabın içinde hocam.
<laughs> Tamam mı? Sanal kabın içinde.
Manevi kabın. Evet.
Ha. Peki aynın yeri neresidir?
Aynı şekilde adam kendi şahsi olarak kendi zimmetinde.
Ayn zaten ortada var işte, masanın üstü. Ha.
Göz önünde yani.
Ayn ha burada, burada.
Ayrı. Hocam o mevcut olan şey.
E tabi ayn diyorum ben işte. Ayn bulunduğu yerdir onun yeri. Deynin yeri neresi?
O
Diğer taraf
Zimmet.
Zimmet.
zimmetinde.
zimmet.
Zimmet neydi?
Nasıl kutu?
Sanal bir kap.
Aynı zıttı.
Sanal bir kap. Anlaşıldı?
Evet.
Tamam. Şimdi öyleyse biz o şimdilik o şeyleri, o e, neydi, ıstılahları bir bitirmiş olduk. Şimdi ibareye başlıyoruz.
Hocam son olarak aynın yeri tam neresiydi?
Elhamdülillah.
Ne?
Aynın yeri neresiydi hocam?
Aynı yeri bulunduğu yerdir neredeyse.
Aynı.
Şöyle bir, de, bir örnek daha vereyim.
Hocam safka
Mesela bir dakika, bir dakika. Cebimizde el yüz lira düşünelim.
Evet.
Cebimizde. Yeri neresi?
Cebimiz.
Cebimiz. O aynıdır o. Var ve başkasının hakkıyla karışık değil.
Hmm.
Tamam mı? Onu borç verdik. Yeri neresi?
Adamın zimmeti.
Onun zimmeti.
Adamın zimmeti.
O kadar.
Bizim zimmetimiz değil.
Yani ondan herhangi bir yüz lira alacağımız var.
Cebindekini çalamaz.
Neresinde? Zimmetinde. Bu kadar. Anlaşıldı galiba.
Hocam
Anlaşıldı hocam.
Ha.
safka ile e, hıyarı anlattınız mı?
Neyi?
Safka ile hıyar.
Ha, onu anlatmaya gerek görmedim. Ha, muhayyerliği kısaca söyleyeyim. Daha ileride onun babı uzun uzun gelecek. Muhayyerlik gerek akit yapılırken, gerek akit yapıldıktan sonra meclis sonuna kadar, gerekse taraflar dağıldıktan sonra tek taraflı olarak akdi bozabilme imkanıdır. Bunu bir daha söyleyeyim mi?
Olur hocam.
Gerek akit yapılma esnasında. Bir. İki. Akit yapıldı meclis sonuna kadar. Etti iki. Üç. Meclis dağıldıktan sonra herhangi bir sebeple, sebepleri farklı farklıdır, tek taraflı olarak akdi bozabilme imkanıdır. Tamam mı bu?
Tamamdır hocam.
Tamam. Akit yapılma esnasında iki tane muhayyerlik vardır.
İki tane. Rücu ve kabul muhayyerliği. Tamam mı? Akit yapıldıktan sonra meclis sonuna kadar bir muhayyerlik vardır. O da ihtilaflıdır. Meclis muhayyerliği. Gelecek, ibarede gelecek. Meclis dağıldıktan sonraki muhayyerlikler benim bildiğim yirmi beş kadar var muamelatta.
Oo.
Evet, bunların en öne çıkanları şart muhayyerliği,
Meclis.
Hıyarul ayb. Ayıp muhayyer.
hıyarul ayıp, ayıp muhayyerliği, tayin muhayyerliği, görme muhayyerliği, hıyar ru'ya, ondan sonra hıyarul vasıf, hıyarul gabni ve tagrir, ondan sonra ayıbı söyledik.
Muhayyer.
En çok karşılaşılan bu beş altı tanesidir. Bunun dışında da daha epeyce var. Şu kitapta on yedi tanesi var. Şurada. yirmi beş tanenin on yedisi var. Ve ibareyi şimdiden söyleyeyim. Eğer bir ibarede şöyle bir ibare görürseniz, nokta nokta inşae, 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 nokta nokta ve inşae diye bir ibare varsa orada mutlaka bir muhayyerlik vardır. Bir daha söylüyorum. İbare inşae nokta nokta ve inşae nokta nokta şeklinde bir ibare ise orada mutlaka bir muhayyerlik vardır. Bazen şu hasfedilir. Şu inşae kedader. Bu öncesinde de ve inşae vardır demektir. Bu durumda mutlaka bir muhayyerlik vardır. Bu muhayyerlik adını koymanız gerekir. Anladık gibi.
Allah.
Anladım hocam.
Adını koymanız gerekir.
Hmm.
Madem ıstılahlar üzerinde duruyorduk, bir iki daha ekleme yapalım. İzin ve icazetin farkı ne? Herhalde ilk derste de söylemişimdir bunu.
Evet hocam.
Söylemiş.
Neydi?
Birisi izin hocam. Bir şeyin öncesinde, icazet bir şeyin sonrasında mesela.
He? Şöyle bize bir anlayacağımız şekilde bir izah et.
Şimdi hocam, şöyle hocam. Bir işe başlamadan önce onu yapman için izin alıyorsun.
İzin bir tasarruf için verilen müsaadedir. İzin kelimesinden sonra bir tasarruf olar, olur veya olmaz. Olması şart değil. Tamam mı?
Buluğ etmeyeceğim alışveriş, evet.
Ama icazet dediğin zaman, icazet dediğin zaman mutlaka öncesinde bir tasarruf vardır. İcazet. Hmm. Peki konuya doğru gelelim. Ayıp bir de vasıf muhayyerliği farkı ne?
Hıyarul ayb, hıyarul vasıf.
Hocam
Hocam birisi ayınla alakalı.
Hangisi?
Ayıp, hıyarul ayıp.
Ayı, ayınla alakalı, vasıf deyinle ilgili.
Ayınla alakalı hocam. Vasıfsa e,
Evet, o da aynı alakalı.
Öyle mi?
o, o, o hocam kişilerle alakalı ya.
Ben bir şey anlamadım.
Aynı bir sıfatıyla alakalı.
Ben de anlamadım.
Söyleyeceğiniz şey cetvelle ölçmüş gibi net olmalı. Bir de şunu hatırlatayım. Fıkhi bir bilgiyi uygulayamıyorsanız bilin ki anlamadınız demektir. Ya da eksiktir.
Hocam hıyar, hıyar-ıl ayb o e, akıtte
Ben, ben hıyar, dem, hıyar kelimesine geç. Ayıp ve vasıf.
ayıp akıtta olur. E, vasıf ise e, az önce şey yaptım da şimdi.
Hmm.
Vasıf ise şeyde olurdu. E,
Hocam ayıp ayında, vasıf ise akitte olur.
Bilmiyorum.
yok hocam.
Ben bir şey anlamıyorum ki.
Hocam siz anlatsanız.
Ayıp bir maldaki fiziki eksikliktir.
Ayıp bilmiyorum.
Şu kitabın mesela bir forması eksik olsa ayıptır.
Hı.
Tamam.
Evet.
Vasıf ise illa olumsuz olması şart değil, olumlu da olabilir. O malın kabiliyet ve özelliğidir.
hmm.
Vasıfta fiziki bir eksiklik yok.
Evet.
Kabiliyet eksikliği ya da mevcudiyeti vardır.
E ne farkı var ki hocam?
Mesela, mesela bak, ama ben şunu hatırlatmıştım.
Biri am biri has.
Fukaha ayrı isim koyduysa farkı vardır.
Hocam ben yok demedim. Biz anlamadım.
Dur, şimdi onu anlatacağım. Kurbanlık hayvan ayıplı ise kurban olur mu?
Olmaz.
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 Vasıfsız ise olur mu?
Olur.
Olur. Bak farkı var. Mesela bayramda bize soruyorlar. Kurban bayramında. Ama gelen sorunun hepsine bir bakıyorum. Kurbanı et olarak düşündükleri için soruyorlar.
Hı.
Kurban et değil. Ya hayvanın kanını akıtmaktır. Kanını akıtmaktır. Kanını akıttıktan sonra et sıradan bir et olur. Sıradan bir et olur. Zekattan da farkı var. Belki de onu söyledim ama ben tekrar etmiş olayım. Mesela şöyle soruyorlar. Diyorlar, diyorsunuz ki kulağı kesikse kurban olmaz, deli ise kurban olur. Kur, şey, kulak beyinden daha mı önemli diye soruyor halk.
Hocam.
Deli olmak o hayvan